Allahu yebsutur rızka limen yeşâ'u min ibadihi ve yakdiru lehu. Allah kullarından dilediğine rızkı yayıverir, genişletiverir, çokça verir. Ve yakdiru lehu, kimilerine de yeterli miktarda verir. Bakın az verir diyemedim. Çünkü az verir demek Allah'a hikmetsizlik izafesidir. Allah az vermez. Allah kullarına yeterli miktar verir. Kimilerine çokça veriyor, kimilerine yeterli miktar. Allah'a göre yeterli de bize göre yeterli olmayabilir. Birileriyle kendimizi mukayese edince bize verilenler az görülebilir ama Allah'a göre o mutlak yeterlidir. Peki diyeceksiniz, Afrika'da açlıktan ölenler yok mu? İyi de bu rızkın inişinde bir problemin olduğunu göstermez de rızkın paylaşımı konusunda bir problemin olduğunu gösterir. Bakın Allahu Teala Hazretleri kullarını bilir. Ne kadar rızık indireceğini, ne kadar kullarının ihtiyacı olduğunu bilir. Dengeli bir biçimde, ölçülü bir biçimde Rabbimiz gökten rızkı indirir ama yerdeki insanlardan kimileri aç gözlü, açık gözlü olduğu için binlerce insanın rızkını bloke etmiştir. Binlerce insanın aç kalmasına sebep olmuştur. İşte Afrika'daki Müslümanların yeraltı, yerüstü kaynaklarını yıllardır Hristiyan Avrupa iç etti ve onlar şu anda açlıktan ölüyorsa bilelim ki rızkın inişinde bir problem yok ama rızkın dağılımında, rızkın paylaşımında problem var. İnna Allahe bi kulli şeyin alim. Çünkü Allah her şeyi bilir.